Türkiye'nin en kafa radyosundan, Kafa Radyo'dan hepinize günaydın. Yeni günün sabahı günlerden çarşamba, tarih 31 Mart. Gri bulutların gökyüzünü kapladığı bir İstanbul sabahından, yine serin soğuk bir İstanbul sabahından sesleniyoruz. Türkiye'nin Ya güzel günler göreceğiz şarkısıyla başladık. Ne zaman göreceğiz? Sabrımız tükendi. Görebilecek miyiz falan diyorsunuz. Öyle mesajlar geliyor bir yandan. Ama bir yandan mesela bir dinleyici Da zannediyorum epey böyle yukarılardayız. 37 bin vaka ki bu Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlar. O rakamların ne kadar sağlıklı olup olmadığı konusu bizim daha yakın takibimizde ve biz biliyoruz. Dünya bilmiyor olabilir belki. İllere göre haftalık vaka yoğunluğu haritası da açıklanmış ki buna göre hani 100 bin kişide vaka sayısı var ya, orada 100 bin kişide İstanbul 401'e yükselmiş vaziyette. İstanbul'da durum bu kadar vahim. 100 binde 401. Hatırlayınız ilk bu harita açıklandığında İstanbul daha turuncuyken işte hedefimiz mavi, mavi olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız falan diye açıklamalar yapılıyordu. Geldiğimiz nokta bu. 100 binde 401. Ankara 100 binde 184, İzmir 156 bu arada. Vakanın 100 bin kişiye göre en az olduğu şehirler Şırnak, Siirt, Şanlıurfa, Mardin ve Van olmuş. Haftalık verilere göre en çok vaka olan şehirlerse birinci sırada bu arada Samsun var. Samsun İstanbul'dan da fazla yüksek. Ardından İstanbul geliyor. Sonra Yalova, Giresun ve Sinop. 100 bin kişide en çok Covid-19 vakası görülen iller olmuş vaziyette. Şimdi hal böyleyken alınan işte ya da alınacağı söylenen önlemler, hafta sonu sokağa çıkma yasaklarının yani cumartesi günü yeniden başlaması, ama işte mesela restoranların Ramazan'dan itibaren kapalı oluşu, yani 15 gün sonra. Hayır, çünkü bir de şöyle bir şey var. Ramazan'da restoran yoğunluğu azalıyor zaten. Yani restorana giden insan sayısı azaldığı için zaten restoran yoğunluğu azalıyor. Hayır, eğer bir tehlike varsa o zaman neden şimdi kapanmıyor? Şimdi kapanmıyorsa Ramazan'da neden kapanıyor? Ya öyle bir tutarsızlık var ki gerçekten de. Ve kalabalık olmasın diye restoranları kapatıyoruz falan deniyor ya. Hadi onu anladık. Şimdi teravih namazı kılınabilir deniyor.
Ha bir de o var mesela ki düşünün, Suudi Arabistan'da bile işte 20 rekattan 10 rekata indirilmiş teravih namazı. Bizde Sağlık Bakanı diyor ki bizde yapılacak diyor.
Durmadan bıktım aman Allah'ım.
Ya diyorum ya size, tutarsızlık, çelişki, yönetememe. Yani yönetememe dediğiniz şey tam olarak bu. Ayrıca Sağlık Bakanı'nın bir açıklaması var ki o açıklama üzerine mutlaka konuşmak lazım. Şu kongre meselesi, onu gündemde tutmayalım konusu. Tabii ki gündemde tutulması gereken bir açıklama. Biz de elimizden geldiğince tutacağız önümüzdeki dakikalarda.